Efendim?
Turgut Reis'i anlat.
Gitmedim, gideceğim.
He, anlat, niye gideceksin, ne oluyor?
E biriyle buluşacağım diyorum.
Aydın bırak şimdi ekşi.
E, yemin ederim.
O zaman erkek arkadaşın.
Hayır.
Kim o?
Ya sana ne? Her şeyi söylemek zorunda mıyım?
E ben de, de aynı.
E, gel istiyorsan el ele gidelim.
Gel, geleyim.
<laughs> Aa, sen iyice delirdin.
Sıkıldım.
Anne sıkıldıysan at kendini buzlu sulara.
E atamadım.
Menekşe plajına.
Nerede?
Bu adını söylemiyoruz ya, Menekşe plajı.
Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne yapıyorsun böyle Aydın? seksen yaşındaki kadını.
Ne yaptım?
E, mayol çekme diyorsun beni.
Üstün çektik ya, alt çekmedik ki.
Olsun. Ne lüzum var?
Ne var ya Allah aşkına, modern bir aileyiz, modern bir kadınsın.
Hiç
Ne yaptık?
yakışmaz bu yaşta.
Tamam anne, bir şey olmaz. Ay bari burada yok.
Bakayım, bakayım bir.
T V sekizde vermiş. E beni meşgul ediyorsun, flörtüme geç kalıyorum.
E bu burada. E şimdi küfür edeceğim. E oradan nasıl aldı senden?
Arkadaşım yolladı. T V...
Allah onu bu de, de
Ha ne ne onun suçu ne?
kim?
Seyretmişler ya, televizyondan gösterdi bana.
O televizyon nasıl aldı?
Biz yayınlıyoruz ya, oradan alıyorlar.
E, yayınladığını verdi.